Bulduk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım etkili, keyifli, güzel bir video olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. 5 kill ile başladık oyuna. Videoyu başlamadan önce yani. Bakalım devamı gelir inşallah. Hayır, 3 tane AFK vardı. En sevdiğimdi. En sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim.
Sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Adam kalmadı kanka. Olunca muhabbet sohbet de oluyor, sarıyor. Mesela CS2 bu tadı vermiyor pub'da. Bence. CS2'nin pub'ları falan da var ama. O ne kanka? Allah için o ne kanka? Kanka seni vurmuyorum. Seni azat ettim. Geleceğim ama. Ama bunlar çok bir sayıktı. Şuradaki... <laughs> Abi o AFK'ları benim vurmam lazım. Severim abi. Severim. Severim. Merde adam var. Onu dönmeyeceğim. Uzun kalabalık abi. Hayır hayır hayır. Kanka elim bak. Elimi kaşıyacaktım. Elimi. Elimi kaşındırtmadın adam ha. Ama yine de halleder. Burada milwer var. Önümüzde abi hepsi. Sakiniz. Önümüzde gördük adamı çatışıyor. Ama geldim. Geldim. İşte geldim dostum. Buradayım. Geldim dostum. Lan. Hayır. Kanka bu ne? Ah be. Aga be. Aga be. Aga be. Bir kişi geçti. Fightlayalım mı onunla? B gitti bence o. Severim abi AFK'ları. O bizim burada olduğumuzu biliyor. Onu da biz alalım. Kaçırmayalım abi. Severiz fragları. A tarafına da yöneleceğim. A kapıda bizden kimse yok. Silahımızla ilerleyelim. Devam ederse HG'yi alsın ağza. Ay kalabalık. Bir tık şöyle bir tırstık sanki. Biraz yavaş oynayalım. Hadi biraz yavaş oynayalım. Elimi kaşıyayım. Uzun da kaşıyamamıştım. Kanka ne yapıyorsun? Bak seninle bir... Zaten az önce bir şeyimiz var ha. Sıkıntımız var. El Pacino. Kızdırma beni. Kızdırma beni. Ha, anladın sen. HG'ye atayım abi gelen olsa. 70 canla oyuna başlasın. 42, 60 can daha iyi. Bunun armoru yok kanka. Bu adamın armoru yok.
Ya bir kişiye gitmek bence beni tatmin etmez. Puh sana be. Kim vurdu beni? AVD'ymiş. Ben yine el paçını sandım. <laughs> Neyse sağlık olsun. Devam. 8 saniye sonra el başlıyor. Refleksimiz kuvvetlidir abi. Devam. Let's go. Beni durdurabilene aşk olsun diyorum. Karanlık var bir. Kaç mermim var? 2 reload yaptık abi. Güzel. Arkamda adam yok bence. Abo ora ne? Lan! Lan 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 lan. Lan! Kardeşim çok şanslısın be Poyraz. Adamlar B'ye kurmuş olabilir mi abi? Bizim adam alt tünelden geldiğini düşünerek. Var ihtimali var. Çok yüksek. I want to help guys. <laughs> Çok kötüyüm. Neyse ilk elin günahı olmaz. İkinci eli de biz aldık. İyi bir para gelir. Mid rush'ı çaktık bunlara. CFG Instagram'dan alabilirsiniz arkadaşlar. Abo para var. MP5 yaptık abi. MP5 show yaptık abi sizlere. İzle. Sadece seyret. Adamlarda AK falan var. Baba. Asist aldım ondan. Hayır! La öldü. Oh Allah'a şükür mermisi bitti. Vurdum onu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nice. Abi neler yaşıyoruz ya. Öldüm kanka. Buraya bakacaklar her türlü. Solda adam var. Böyle fra oynayacağım ya bu el. 10 saniye var, adam haklı sıralamakta. Bir şey demiyorum o yüzden. Bir şey diyemiyorum yani. Ama benim gergin eğimim açılırsa sıkıntı abi. Benim gergin eğim açılırsa sıkıntı. Bir tane daha var. Onu da ah karanlık gelmese var ya hepsini patlatacağım orada.
Beyler bizimkiler benim yüzümden gaza geldi ha. Yemin ederim pozisyonlar değişti, şuna bak. Adamlara ne biçim rushlıyoruz. Şu silahla oynarım ya. Alayım bu silahı. Severim bu silahı. Şurada bir tane daha nade vardı, almış mı onu? Okey. Round bitti abi, nice. Abi AK'den devam biz ya. Biz AK'den devam. Beni buraya kadar izleyenler teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da like atmayı unutmayın dostlarım. Seviyorum sizleri.